Evet değerli öğretmenlerim, bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınız gibi tarihten nasıl 25 doğru yaptım. Ben ilk önce Aydın Yüce'nin videolarını dinledim değerli öğretmenlerim. Onu da nasıl yaptım dinlerken, mesela İslamiyet öncesi Türk tarihi devletleri oluyor diyelim birinci konu. O zaten başlıkta yazıyor ya, önceki videolarımda da değinmiştim. İlk önce sayfalarında neler var neler yok böyle bir kendim hızlıca bir kontrol ediyordum. Ondan sonra hocayla birlikte dinliyordum. Aydın Yüce hocayla birlikte işte ilerliyordum. Sonra şey bitti, video bitti. O zaten takriben 2-3 sayfa oluyor ya da 3-4 sayfa. Onları önemli gördüğüm yerleri sarı ve turuncu kalemle, fosforlu kalemlerle çiziyordum. Mesela sarı kalemle önemli gördüğüm yerleri, turuncu kalemle de daha önemli gördüğüm yerleri, yani sınavda çıkması muhtemel yerlerin altını çiziyordum. Sonra zaten tekrarlar kısmında da değinmiştim. Tekrarlarda gün sonu tekrarımı kesinlikle yapıyordum. Ondan sonra haftalık tekrarlarda yine o konuya bakıyordum. Ve aylık tekrarlarda yine o ay ne yaptıysam onlara bakıyordum. Tekrarlı bir şekilde ilerliyordum ki hani böylece tarih biraz oturmuş oluyor. Ben bazı hocalarımdan duyuyorum arkadaşlar. Mesela bütün konular bittikten sonra tekrarlara dönmeye başlayacaklar. Mesela tarihi bitirecekler. Ondan sonra tarihin tekrarına başlayacaklar ki bu çok yanlış bir şey. Tarih olsun, coğrafya olsun zaten sadece genel kültür, genel yetenek yok. Eğitim sınavımız var, alan sınavımız var. Bizim hem günlük hem haftalık hem de aylık tekrarlarımızı muhakkak yapmamız lazım ki siz mesela bir tarih dersini bitirip de tekrara başladığınızda derya deniz önünüzde olacak. Hangisini tekrar edeceksiniz? Hangi konuyu tekrar edip oturtacaksınız? Dediğim gibi işte ben günlük, haftalık ve aylık tekrarlarımı yapıyordum. Ve bir konu bitti diyelim. Mesela ilk konu bitti diyelim. Aydın Yüce'nin soru bankasını ve ardından kara kutuyu çözüyordum. Yani çıkmış soruları çözüyordum ki böylece konu daha çok oturmuş oluyordu. Bir de şöyle ben her zaman 2 haftada bir deneme çözüyordum arkadaşlar. O denemede de aslında tarihte nerelere dikkat etmem gerekiyor. Aslında sadece tarihte de değil, hangi derste nerelere dikkat etmem gerektiğini biraz biraz görüyordum. Ondan sonra tarih dersi tamamen bitti. Ben bütün derslerde olduğu gibi farklı bir hocadan genel tekrar videosunu izledim. Ramazan Yetkin'in de genel tekrar videosunu izlemiştim. Ramazan Yetkin'in genel tekrar videosunu da izlerken arkadaşlar tarih dersinin tamamen bittiği için mesela haftanın bir gününe tarih dersini sabitledim. Diyelim ki pazartesi. Pazartesi branş denemesi çözüyordum tarihten. 2 ya da hani 1 ya da 2 tane branş denemesi çözüyordum. O branş denemesinde de mesela bir yanlışım çıktı. Diyelim ki dediğim gibi hani İslamiyet öncesi Türk tarihinden yanlışım çıktı diyelim. Hemen oraya bir dönüp bakıyordum tekrardan. Branş denemeleriyle de böyle ilerledim. 2 haftada bir deneme yapıyordum zaten. Tamamen genel kültür, genel yetenek dersleri de bittikten sonra arkadaşlar ben seri denemeye geçtim. Seri denemelerde de değerli öğretmenlerim her gün bir genel kültür, genel yetenek denemesi çözdüm.
Benim hem eğitim hem de genel kültür, genel yetenek arkadaşlar Nisan 1 gibi bitmişti. Tekrar için çok zamanım vardı. Ramazan Yetkin'in videolarını mesela sadece dinleyip geçmiyordum hocalarım. İlk önce dediğim gibi Ramazan Yetkin'in videolarını dinliyordum. Sonra Aydın Yücel'in kitabından o konuyu kendim tekrar ediyordum. Böylece hani ikili tekrar gibi bir şey olmuştu. İki tekrar gibi bir şey olmuştu. Ve zaten diğer videolarımda da değindiğim gibi E-Hoca Akademi'nin yıl sonu kampı başladı. Orada da değerli öğretmenlerim, mesela hocamız yine her derste olduğu gibi tarih alanındaki hocamız mesela bir gün konuyu anlatıyordu, diğer gün soruyu, bir gün konu, diğer gün soru derken üçüncü kez de tekrarımı öyle yapmış oldum. Yani güzel bir şekilde aslında üçüncü kez tekrar da değil. Günlük, haftalık ve aylık tekrarlarımı yaptığım için hani tekrar ede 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 oturmuştu. Son genel tekrarımı da E-Hoca Akademi ile birlikte yapmış oldum. Ve tarih konusunda şuna da değinmek istiyorum değerli öğretmenlerim. Büyük ihtimal derslere 2-3 hafta olmuştur başlayalı. Hani böyle tarih dersine çalışınca soruları çözdüğünüzde hemen böyle takır takır soruların hepsini doğru yapmayı beklemeyin. Kimse zaten hani ilk çalıştığı konuyu, ilk çalıştığı dersin sorularını çok güzel yapamıyor. Moraliniz bozulmasın. Herkes bu aşamadadır büyük ihtimal. Dediğim gibi sizin fark atacağınız yerler çoğu insan tekrarlarını yapmıyor. Ya da dediğim gibi tarih dersini, coğrafya dersini tamamen bitirdikten sonra tekrarlarını yapıyor. Siz aslında günlük, haftalık ve aylık tekrarlarınızı yaparsanız ve 2 ayda bir de dediğim gibi baştan geldiğiniz yere kadar tekrarınızı yaparsanız zaten diğer insanların, diğer çoğu kişinin önüne geçmiş olacaksınız. Çoğu insan çalışmayı bilmiyor. Mesela geçen senelerde tanıdığım bazı arkadaşlar vardı. 10 saatlerde çalışıyordu. Çok güzel bir çalışma saatiydi. Ama maalesef ilk 3000'in içine dahi hani giremedi. Niye? Çok güzel çalışmasına rağmen güzel bir sıralama yapamadı. Nasip boyutu da var ama tekrar kısmını gerçekten atlıyorlardı. Hani biraz zaman kaybı olarak görüyorlardı. Ama dediğim gibi aslında tekrarlar sizin o konuyu oturtmanızı sağlayacak. Mesela tarih dersini diyelim ki çalıştınız, çok güzel anladınız. Bir iki gün sonra bakın bazı şeyler aklınızdan silinmiş olacak. Ya da hani bazı şeyleri biraz havada kaldığını zaten göreceksiniz. Tekrarlar aslında o havada kalmayı önleyecek. Tarihte yapılan diğer hatalardan birisi de değerli öğretmenlerim. Tarih ÖABT'ye girecek arkadaşları dışında tutuyorum. Sanki tarih ÖABT'ye girecek gibi böyle çok detaylı çalışıyorsunuz tarihe. Şimdi değerli öğretmenlerim, siz tarihe bu kadar detaylı çalıştığınızda 120 sorudan 27 soru tamam azımsanmayacak bir şey ama tarihin içinde boğulurken aslında 27 soruya odaklandığınızda diğer kalan soruları 120 sorudan diğer kalan Coğrafya olsun, Türkçe olsun, vatandaşlık olsun, onları biraz tehlikeye atıyorsunuz ki sadece onlar da değil, eğitim ve alanınız da var. O yüzden tarihe gerektiği kadar ve bol tekrarlarla çalışın. 2-3 soru zaten ÖSYM genellikle hani çok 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 detay soruyor mu? Soruyor. Bazen hani bir yerde denk gelirseniz ya da tarih ÖABT'ci arkadaşların yapabildiği tarzda sorular oluyor. Ama emin olun zaten bu 2-3 soruyu çoğu kişi yapamıyor. Ve hani siz oradaki 2-3 soruyu yakalayacağım diye diğer dersleri yakmanın bir mantığı yok. Söyleyeceklerim bu kadar değerli öğretmenlerim tarih konusunda. Allah'a emanet olun.